Toplumsal sorunları çözmeye çalışırken kadın olgusu üzerinde yoğunlaşmak, eşitlik ve özgürlük çabalarını kadın gerçeğine dayandırmak hem temel araştırma yöntemi hem de tutarlı, bilimsel, ahlaki ve estetik çabaların temeli olmak durumundadır. Kadın karşısında modernite gerek para ve iktidar yöntemleri gerekse bol aşk vaatleriyle eski toplum erkeğinin kat be kat üstünde bir saldırı gücü konumundadır.
Sayın Öcalan'ın e, özgürlük kampanyası, özgürlük talebi aslında bugünün son birkaç yılın e, talebi e, ve et, eylem etkinlik alanı değil. Sayın Öcalan e, komplo sürecinden tutalım, e, esir alındığı günden bugüne kadar Kürt halkının, dostlarının, demokrasi talep edenlerin, özgürlükçü tüm güçlerin en büyük taleplerinden bir tanesi Sayın Öcalan'ın e, özgür kalması ve özgürlüğe kavuşması üzerineydi. Ancak yıllar geçtikçe, tecrit ağırlaştıkça Sayın Öcalan'ın özgürlük koşulları daha çok e, temel gündemlerden bir tanesi olmaya başladı. Ve bu noktada son yıllarda Öcalan'ın özgürlük yılı ilan edilmesi, Öcalan'ın okuma günleri, Sayın Öcalan'ın fikirlerinin konferanslara dile getirilmesi, türlü türlü dillere çeviren e, savunmalarının, e, okumalarının yaygınlaşmasıyla beraber şu an e, yirmi beş yıllık esaret ve bunun çok büyük bir çoğunluğu ağır tecrit koşullarında ve izolasyonda geçti. Ve otuz sekiz aydır da hiçbir haber alamadık Sayın Öcalan'dan. Ve bu özgürlük talebi gün geçtikçe de yayılıyor. Sayın Öcalan'ın fikirleri okundukça, anlaşıldıkça, yayıldıkça Sayın Öcalan'ın etrafında örünen, paradigmasına inanan insanlar, kesimler, inisiyatifler de gün geçtikçe artıyor. Ve Sayın Öcalan'ın etki gücü arttıkça devletin yönelimi ve tecriti ağırlaştıran politikası maalesef ki kendini daha da hissedilir bir yan alıyor. iki bin yirmi üç Eylül ayı itibariyle Türkiye'de, Bakur Kürdistan'da bir özgürlük kampanyasının startı başlatıldı. O süreçte Gemlik yürüyüşü, özgürlük yürüyüşü, sivil toplum kuruluşlarının çağrıları, aydın ve yazarların kimi çağrıları ve imza, imza kampanyaları gerçekleşti. Bu eylem ve etkinlikler türlü türlü çeşitlenerek devam ediyor. Kimi yerlerde sokak eylemleri, kimi yerlerde konserler, kimi yerlerde tiyatrolar, kimi yerlerde sadece Öcalan'ın fikirlerinin tartışılacağı konferans, üniversite mekanlarıyla kendini gösterdi. Sayın Öcalan'ı anlamak, düşüncelerini kavramak, biraz daha tartışmak amacıyla T J A'nın yapmış olduğu programda yerimizi aldık. Ve Sayın Öcalan'ın toplumsal yaşanan krizlere dönük, toplumsal sorunlara dönük çok yönlü bir bakış açısı ve çözüm önerileri var. Ve bunların temelinde Sayın Öcalan'ın tarih okuması, dünyayı okuma biçimi, tarihe ele alma biçimi ya da toplumsal sorunları ele alma biçiminde belki de birçok farklı ideolojilerden farklı olarak ne ulusal ne sınıflar çözümlerin nihayetine bırakmadığı kadın çözümü, kadın erkek ilişkilerinin sorunsal çözümü bugün temel olarak ilk başlangıç olarak ele alındı. Çünkü Sayın Öcalan da tüm toplumsal sorunların ana kaynağının kadının köleleştirilmesi, kadın erkek ilişkilerindeki o iktidarcı akılda bularak, tarihi buradan okuyarak bir çözüm zemini ve bir paradigmasını oluşturuyor. O nedenle biz de bugün burada özgür eş yaşam, kadın erkek ilişkileri, kadın aile, kadının köleleştirilmesi tartışmalarını ve bu başlıklarla ilgili Sayın Öcalan'dan kimi özetleri okuduk ve bununla bağlantılı olarak kısmi tartışmalar ve eklemelerle beraber yaptık ve şunu bir kez daha anladım. Evet, Sayın Öcalan orada tecrit edilmiş olur, hapsedilmiş olabilir. Ancak düşüncelerini kavramak ve öğrenmek sadece Sayın Öcalan'ın özgürlüğü için değil, bizlerin özgürlüğü için, bu toplumun özgürlüğe kavuşması için elzem olan bir durum. O yüzden bu, bu kampanya kapsamında, okuma kapsamında buradaki ilk okumaydı. Ve tabii ki sadece mekanlarla ve sınırlı sayılarla olabile, olabilecek bir program değil. Önümüzdeki günlerde bu tartışmaların sokaklara, evlere indirgecek şekilde bu kampanyanın daha da toplumsal bir biçimde yaygınlaşacağını biliyoruz. Bu çalışmaları da halkımızla beraber bizler de bu ucundan tutup sürdürmeye devam edeceğiz.
T J A'nın davetiyle Özgürlüğe Ses Ver okuma atölyesinde buluştuk. Burada hem Kürt halkının, Kürt kadınlarının hem de aslında dünyadaki tüm kadınların, kadın erkek ilişkileri arasındaki eşitliği nasıl olması gerektiğinin anlatıldığı bir metinle başladık. Bu tarz okuma atölyelerinin çok faydalı olduğunu, e, halkların e, bilincini geliştireceği etkinlikler olduğunu düşünüyorum. E, bu davet için de teşekkür ediyorum. E, biz de sosyalistler olarak, aslında sosyalist feministler olarak e, kadın erkek eşitlikleriyle ilgili, e, kadınların özgürleşmesiyle ilgili e, bu tarz atölyelerde buluşmayı çok önemli buluyoruz. E, kadın erkek eşitliğini aslında tüm dünyada ve tüm halklarda kazanmalıyız. E, buna yönelik bir e, yaşamda buluşmalıyız. E, zaten Kürt halkının, Kürt kadın hareketinin e, de gelişmesiyle ve aslında dünyadaki tüm kadın hareketinin gelişmesiyle de e, bu özgürlüğü kazanacağımızı düşünüyoruz. E, sosyalist feministler olarak da e, tabii ki e, okunan metne e, katılıyoruz e, ve kadın erkek eş yaşamının e, mücadelesini hep birlikte omuz omuza yürüteceğiz. E, yani tecrit koşulları tüm bir anayasaya aykırıdır. E, anayasa herkese ve tüm halklara eşit uygulanmalıdır. E, yani Türkiye'de yaşayanlar olarak Türkiye'deki bir anayasa e, bir halka ayrı davranılamaz. Tek kişiye özel e, anayasa ilga edilemez. E, bununla birlikte de e, bu atölyede e, tecrit koşullarındayken Abdullah Öcalan e, onun metniyle e, kadın hareketine verdiği Bilinci e, hep birlikte okuduk, hep birlikte öğrendik. E, Bunu da biz sosyalist feministler olarak e, önemli buluyoruz. E, Dediğim gibi omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. E, Yani tecritte tutuluyor fakat e, ne oluyor? Burada yani e, buluşmalar gerçekleşiyor. E, Türkiye'nin her yeri, hatta dünyanın her yerinde anlatıldığı gibi bu tarz buluşmalar gerçekleşiyor ve aslında önceki metinleriyle birlikte zaten bu bilinç e, akışı yani diyeyim tüm halka gerçekleşiyor ve yani tek bir kişiyi dört duvar arasına sıkıştırmakla, tecrit etmekle aslında onun düşüncelerini de tecrit edemiyorlar. Bunu başaramıyorlar çünkü bu zaten burada bir kocaman halk hareketi var. Bu halk hareketi de kadınlara da zaten ışık tutacaktır. Kadın özgürleşmesinin önüne de geçemeyeceklerdir.
Bernameyê wa bira gere zêde çêbin, daha li İstanbulê mesela bölge yekemîn, duyemîn, sêyemîn zêde bibin. Di ser van bernaman bisekinin. Di malê me hemûyan da bira televizyonê me hebin. Herê em dizanin li ser sosyal medyayê jî, YouTubeê da jî em van bernaman dikanin temaşe bikin. Tey serokatî her tim dibêje, yani hevalê jin dide pêş. Em ji bo wî jî gere hevalê jin daha xwe bidin ber van pirtûkê serokatî bixwînin, yekî xwandanê wan hene, êkî tune jî ji xwe televizyonê me da di ewkan da derbas dibe, yani di nivîsan da bira guhdarî bikin.